Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kar yağışlı bir hava. Hızımız şu an 92 falan. Biraz yavaşlayalım. Şimdi burada <clears throat> karda yağmurda rotardar çekilir mi çekilmez mi diye bir sürü değişik bilgi var. Bakın arkadaşlar. Şu kamerayı bir temizleyeyim önce. Evet, kamerayı sildim şimdi. Şimdi bakın arkadaşlar, 90'la gidiyorum. Kar yağışı devam ediyor. Bakın rotardar çektim. Şimdi rotardarı böyle tek kademe çekip aracın hızını yavaşlattınız. Baktınız yetmiyor, bir kademe daha çekersiniz. Bakın aracınız hemen yavaşlıyor. Yani tek tek çekerseniz çok bir şey olmaz. Bu tabi buzun üstünde giderken geçerli değil. Şimdi birçok arkadaş bunun hakkında soruyor ya da herkes bildiğini bir şey anlatıyor. Ben arkadaşlar rotardarı yağmurda da kullanıyorum. Karda da kullanıyorum. Her yerde kullanıyorum. Eğer rotardarı bilinçli bir şekilde kullanırsanız hiçbir sorun olmaz. Merhaba arkadaşlar, Ceryancı Yollarda kanalına hoş geldiniz. Beni ilk defa izleyenler için şöyle kısaca kendimi tanıtayım. İsmim Zafer Sarı. İzmirliyim arkadaşlar. İzmir'de yaşıyorum ve Avrupa'da yabancı plakalı tırda bir senedir çalışmaktayım. Ondan önce Balkanlar ve İtalya Trieste hattında uzun süre çalıştım. Türkiye'de uzun süre Thermoking kullandım. Kanalımı ilk defa izleyenler için eski videolarımı izlemelerini tavsiye ederim. Eğitici ve bilgilendirici birçok video çektim. Kendim de sanayiden gelme bir tırcıyım. O yüzden teknik bilgi olarak da öğrenebileceğiniz birçok şey var kanalımda. Eski videolarımı fren körlemeden tutun da dingili askıya almaya kadar birçok video bulabilirsiniz kanalımda. Şimdi bugünkü videomuza geçelim arkadaşlar. Bugün size pauzada olduğum için hareket halinde veya araç içinde, dışarıda da güzel bir kar yağışı var. Araç içinden size sesleneceğim. Şimdi arkadaşlar rotardar hakkında sorular alıyorum sürekli. Rotardar nedir? Ne şartlarda kullanılır? Ne kadar faydalıdır? Şimdi arkadaşlar rotardardan önce araçlarda motor freni dediğimiz kimi zaman koldan, kimi zaman da ayakla basmalı motor frenleri vardı eskiden. Halen daha rotardar olmayan araçlarda 3 kademe, 2 kademe motor frenleri bulunur. Bu motor frenleri arkadaşlar genelde araçları egzoz freni diye yani halk dilinde egzoz freni diye de söylenir. Egzozda egzozun havasını kapatarak, siboplara basınç yaparak öyle bir sistemdir bu. Çok detaylı yani teorik detay bilgilerine şeyine girmeyeceğim. Teknik bilgilere girmeyeceğim. Motor freniyle İsmi yani motor frenidir. Aslında egzozdan aracı yavaşlatmaya yarayan bir sistemdir. Etkili bir sistemdir aslında ama tabii ki daha etkili sistem olarak Reterdar daha sonraki yıllarda çıkartılmış. Reterdar çok daha farklı bir sistemdir arkadaşlar. Reterdar <clears throat> tamamen aracı durdurmaya yönelik. Yani böyle yerler vardır ki hiç fren kullanmadan rotardarla aracınızı rahatlıkla durdurabilirsiniz. Reterdar uzun inişlerde sert fren, yani çok fren kullanan alanlarda aracın balatalarının ısınmasını, yanmasını engellemek için şoförü kurtaran birebir bir sistemdir arkadaşlar. Yani uzun rampalarda 2 kademe freni veya 3 kademe tonajınıza göre çektiğinizde hiç frene basmadan uzun rampaları, uzun soluklu rampaları rahatlıkla inebilirsiniz. Herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir. O telefonu sessiz aldım, daha rahatım. Yani uzun soluklu rampalarda kullanmanız için birebir bir sistemdir arkadaşlar. Her araçta yok ama artık yeni teknoloji artık araçlarda şoförün ve mal ve can, hem şoförün can güvenliği hem de sırtındaki malın ve dışarıdaki insanların da güvenliğini sağlamak için artık birçok araçta artık eskiden opsiyoneldi. Şimdi tamamen hepsinde standart donanım içine soktular. Ama hala tabii bazı ülkelerde maalesef biraz daha uygun olması için rotardarın olmadığı hala araçlar görebiliyoruz. Umarız yakında tamamen standart donanım paket halinde sunulur. Reterdar arkadaşlar dediğim gibi motor freninden biraz daha değil bayağı bir fazla kuvvetli bir sistem olduğu için motor freni kadar dandun kullanmamak gereken bir sistem. Şimdi mesela yağışlı havalarda normalde bazı ustalarımız kesinlikle reterdar kullanmayın derler. Ben ona karşıyım, öyle bir şey yok. Sen aracını iyi tanıyorsan, aracını iyi biliyorsan, herhangi bir şey olmayacağını düşünüyorsan, yani aracına hakimsen rotardarı yağmurda da karda da kullanabilirsin arkadaşlar. Ben aracımda, benim de şu an gördüğünüz gibi şurada 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3 kademe rotardarımız var. Bu 3 kademe rotardarda kesinlikle ama kesinlikle ben karda da kullanıyorum, yağmurda da, çamurda da rotardarı kullanıyorum. Ama mesela bunun 5 kademe olanları var. Yani yükünüz hafif, hava yağışlı, yer sıkıntılı, 5 kademeyi birden asıldığınız zaman bir anda bu size aracın yere tutunmasını azaltıp Çekeri böyle sağa sola kaydırmaya sebep olabilir. Bazı yani kaçınılması zor durumlarla baş başa kalabilirsiniz. O yüzden yani yağışlı havalarda biraz daha böyle zaten rotardarı kullanmada böyle tırıt diye asılma diye bir şey yoktur zaten. Böyle tık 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 birer birer çekersiniz. Hızlı bir şekilde çekmek olmaz. Zaten bu yağ basıncıyla çalışan bir sistem. Siz kolu ne kadar çekerseniz o kadar yağ basıncı verir. Yağ basıncıyla hava karışımıyla beraber durdurur. Demek istediğim bunun yani çalışma sistemini burada anlatmama gerek yok. Çok teknik terimler içeren bir durum. Eğer bunu illa öğrenmek istiyorsanız rotardarın çalışma sistemi diye yazdığınızda zaten bir sürü teknik terimle dolu broşürü göreceksiniz. Oradan istediğinizi okuyabilirsiniz. Ben onun size nasıl çalıştığını değil, nasıl kullanmanız gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Cart diye asılmayın yeter. 2-3 kademe tık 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 çekin. Yavaşça bırakın geriye. Sıkıntı olmaz. Motor freninde zaten öyle bir sorun yok. İstediğiniz gibi çekebilirsiniz. Yani zaten birçok araçta motor freni rotardar kullanmadığınızda aracın önünde bir yazı ibaresi çıkar. Hemen sizi uyarır. Der ki rotardar kullanımı balata ömrünü uzatır. Yani seni iter, yani seni rotardar kullanmaya iter. Veyahut da araçların böyle önünde şoför şeyi vardır. Kullanım durumu vardır. Yüzde kaç iyi olduğunu sana gösterir. Orada da yine mesela frenleme der mesela. Eğer rotardarı düzgün kullanıp frene az basıyorsanız 1 ila 100 arasında bir puan vardır. Oradan size bir puan verir. İşte tempomat kullandığınızda yakıtın oranı düşer. Tempomat kullanarak gittiğinizde mesela daha güzel orada şey çıkar. Yeşil yeşil imleçler çıkar. Aracı daha düşük yakıtlı kullandığınız için. Veyahut da manuel kullandığınız aracı akara bıraktınız. Araba aktı, toparladı, gaz vermeniz lazım. O gazı verdiğiniz yer tam devrini denk geldiği yerde verirseniz orada yazar perfect yazar, doğru tahmin. Yani tam zamanında gaz verdiniz diye. Araçlar artık şoförleri artık yönlendiriyor arkadaşlar. Yani kötü şoför kalmıyor artık. Adamlar öyle yapmışlar ki bu iş çekirdekten gelmesen bile o kulağına, ayağını senin aşina ettiriyor artık arabaya. Öğreniyorsunuz yani ki biz devir saatiyle araç kullanan bir şoför değilim ben. Olmadım. Çocukluğumdan beri ağır vasıtadayım ben. Biz kulakla kullanırız aracı. Bizim zamanımızda otomatik arabalar yoktu. Sonra yarı otomatikler çıktı. Triptonik Mercedesler falan. Mesela Sonra eskiden bize patronlarımız derdi araçları boşa almayın falan. Sonra tabii biraz daha değişiktir onun sistemi ama Volvo'ydu galiba ilk çıkaran. Kendi kendini boşa almaya başladı araçlar. Şimdi bütün araçlar böyle arkadaşlar. 90'la gidiyorsunuz, çekin ayağınızı gazdan. Motor kompresöründe bırakmıyor aracı aksın diye, hemen boşa alıyor. Boşta devam ediyor araç. Biz 5 sene öncesine kadar, misal veriyorum 10 sene öncesine kadar aman araçları boşa almayın, şanzımana büyük zararı var diyorlardı. Şimdi belki ona göre bir koruma sistemi yapılmıştır içinde, bilmiyorum ama bütün araçlar daha ekonomik olması için otomatik olarak kendilerine boşa almaya başladılar. Akarında bırakıyorlar aracı. Sonra araçlar büyük, artık eski gibi değil. Birçok şeyle donatıldı arkadaşlar. Mesela şerit takip artık bütün araçlarda var. Yani gece Allah göstermesin şeritten çıktığınızda rahatsız edici bir şekilde bir bağırıltı geliyor, bir ses geliyor. Hatta klimanız açıksa klimayı kapatıyor, teybi kapatıyor. Mesela Mercedes'lerde klimayı kapatıyor, teybi kapatıyor. Sağa doğru kaçtıysa sağ hoparlörden ses geliyor. Sola kaçtıysa sol hoparlörden geliyor. DAF'larda mesela teybi ve klimayı kapatmıyor. En azından benim bindiğim DAF'ta. Direkt arabanın ortasından veriyor sesi şeritten çıktığına dair. Yine buna keza öndeki aracı takip edip öndeki aracı kilitleyebiliyorsunuz aracı. Basıyorsunuz otomatik düğmeye. Öndeki araçla mesafeni sen belirliyorsun. Yani 4 kademe var. İşte uzak, biraz daha yakın, daha yakın, en yakın olarak 4 kademede ayarlıyorsunuz. Ayarladığınız yerde aracı kilitliyorsunuz arkadaşlar. Artık o konvoyla gitmek istiyorsunuz ya. Hani mesela ikide bir de konvoy hızlanıyor, yavaşlıyor, hızlanıyor, yavaşlıyor. Sürekli gaz fren, gaz fren. Bunlarla uğraşmamak için öndeki aracı kilitliyorsunuz. O adam 90'a çıkarsa senin araban 90'a çıkıyor. O adam 70'e düşerse senin aracın otomatik 70'e düşüyor. Ve arada bıraktığınız mesafeyi sürekli koruyor. Daha fazla yaklaşmıyor. Hani mesela Avrupa'da özellikle 100 Euro'dur yakın takibin cezası. Yani 100 Euro ceza yemeyeyim, sürekli de arayı kollayacağım diye uğraşmayayım diyorsanız kilitlersiniz aracınızı, girersiniz konvoya. Konvoy durursa aracınız emin olun durur. Onlar yürüdükten sonra senin aracın da yürür. Zaten otomatik vites kendi kendine vites açacak. Yakalar onu, tekrar mesafeye gelir, korur. Ya bunlar çok güzel sistemler. Artık eskisi gibi değil araçlar. Hem konforlu Hem yani şoförün rahatlığı açısından konforlu, yatakları daha güzel. Mesela eskiden normal Webastolar vardı, sulu Webasto'ya döndüler. Mesela sabahları kalkardınız, burnunuz, boğazınız, her tarafınız kurumuştu. Şimdi araçların birçoğu sulu Webasto'ya döndü. Sulu Webasto'da bu dediklerimiz olmuyor. Ama bunlar da çabuk akü bitiriyor. Arabayı sürekli çalıştırmanız lazım. Biraz daha fazla enerji harcıyor. <coughs> Yine onlar kadar yani ısıtıyor ama ben o Webastoların, eski tip Webastoların daha iyi ısıttığına inancındayım. Onun önüne de su koyardık. Biz bidon koyardık. Ağzını açardık kapağını. Bidondaki su ısınırdı. Buhar yapardı. Hem boğazımız, burnumuz tıkanmazdı. Hem de sabahları sıcak suyumuz hazır olurdu. Elimizi yüzümüzü yıkamaya, işte çay demlemek için, bulaşık yıkamak için hazır suyumuz hazır olurdu. Böyle bir sistem vardı arkadaşlar. Şimdi daha sağlıklı olsun diye sulu sisteme geçtiler. Bu da gayet güzel. Sadece dediğim gibi aküyü erken bitirme durumları var. Zaten şimdi Avrupa'daki birçok arabada tavan kliması bile artık standart donanım içine girmeye başladı. Gayet güzel. Tırcılık eskisi kadar zor değil arkadaşlar. O eskiden hani bu ne diyorlar ona şey, harita açarak yapılan o transport dönemleri kalmadı. Yeniden de bir genç nesil geliyor arkadaşlar, bu işi yapmaya özen gösteren okumuş tırcı tayfası geliyor alttan. Güzel geliyorlar. Yabancı dilleri var. Her şey güzel. İnanıyorum daha bilinçli bir lojistik sektörüne doğru yönelme var. Yani bundan 30 sene önceki bu işi yapan tırcının veya transportçunun bakış açısıyla şu an bu işe bir senedir başlamış kişilerin bakış açısı aynı olmadığını düşünüyorum. Bu da benim hoşuma gidiyor. Yani çok daha iyi görüyorum ilerisini. Tekrardan bu işe başlamak isteyen arkadaşlara da daha önceden beri benim hep söylediğim şey vardır. Çok kolay bu işe sahip olabilirsiniz. Bu iş bu kadar zor değil. Yani beni önceden takip edenler, mesela beni takip etmeye başlarken tırdan hiç alakası olmayan adamlar bugün hepsi Avrupa'nın bir köşesinde tırcı oldular. Instagram sayfamızda geçen gün bir canlı yayın paylaşmıştım. Oradan takip edip izleyebilirsiniz. Kaç kişi hani tek tek sıradan denk gelenler, görenler katıldılar. Canlı yayına konuk aldım, onları gördüler. Birçok arkadaşımız girdi. Yani ben bu konuda tebrik ediyorum kendilerini. Siz neden olmayasınız? Böyle ki bir Avrupa'nın Türkiye nazarında kazancının yüksek olduğu bir yerde Türkiye'de birçok gencimiz artık Avrupa'ya bir şekilde kendini atmaya, Avrupa'da da diğer normal bir işçiden daha fazla kazandığı için tırcıların direkt Avrupa'ya tırcı olarak gelmek istiyorlar. Bunlar yani haklıdır, insanlar hakkıdır. Korkmayın arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası, korkmayın, çıkın çıkın gelin. Anlatmamı istediğiniz şeyler olursa da videonun altına yazın. Soru olarak sorun. Cevaplayabildiklerimi cevaplayayım. Videosunu çekmek istediğim şeyler, çekmemi istediğiniz şeyler varsa söyleyin. Onları da çekeriz. Normalde bunun öyle şey bir video oldu. Böyle sohbet tadında video oldu. Dediğim gibi merak ettiğiniz şeyleri yazın. Ben cevaplamaktan çekinmem. Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yine www.ceryancıyollarda.com sitesinden de bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı yolculuklarınız olsun. Umarım umut ettiğiniz her şeye sahip olursunuz.